Bir dakika, orada mı? Al bakayım. Üsteler. Araba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir pubg Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca bir işimizi yapalım arkadaşlar. Sağ tarafa doğru biri gitti de 33 kişi var içeride. Oğlum ne oldu lan bana? Oğlum ne oldu orada bana? Neyse. Hiç problem yok. Şuradan gidiyorum. Şuradan şunları falan alıyoruz. Çok güzel. Orada biri var. O ne? O ne? Adam içimden geçiyordu. Şuradan bir verseydin valla. Bir dakika. Şu taraftan gidemiyorum. Buraya bir yere atladı galiba. Yok, kimse de atlamamış. Neyse arkadaşlar, şuradan devam edeceğim hemen hızlı bir şekilde. Üstte birileri varsa inşallah vurmazlar bizi şu anlık. Bir şu kiti döneceğim. Adama çok kötü ölüyorduk valla. O öndeki. Bir dakika arkadaşlar. Sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz şu anlık. Tamam, onu direkt çektim. Onun bir arkadaşı daha var galiba. Çünkü bana adam direkt kendini çektirmedi. Direkt sağ tarafa doğru gidiyordu. Demek ki bu elemanın bir arkadaşı daha var. Aha, orada mı? Evet, orada. Bombamız yok. Bir tane molotof olsaydı o bile yeterli lan. Oy, ölüyorduk. Bir dakika. Oo. Bir dakika, şuradan devam ediyorum. Bu adamın kaskını bir yedik de. Ön tarafta. Dışarıda mı? Önde. Bir dakika. Oy oy oy, of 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 of. O neydi? Bir daha geliyor. Bir geriye çıktım arkadaşlar. Bir cam basmam lazım acilen. Oo, güzel aldık. Bir cam basıyorum. Kardeşim bekle. Dur.
Tamam, onu aldım da bomba gelebilir üzerimize. Molotof atıyor. Molotof sesini duydum direkt. Bir dakika, şuradan bir bomba geldi. Tamam. Bak sabahtan beri bir tane bombam yoktu. Şimdi bombamın olması güzel oldu. Oğlum merkezde S12K. Oğlum o ne? Herkeste S12K niye var oğlum? Oo güzel güzel güzel, çok güzel. Şuradan şu 3x'i taktım. Tamam arkadaşlar, hiç problem yok. Sakiniz şu anlık. Sadece S12K'lardan kaçabildik. Adamlarda S12K vardı hepsinde. Şunda vardı. Bu öldürüyordu. Az öncekinde de vardı. Güzeldi. Vallahi güzeldi arkadaşlar. Sizler bir de bildirimleri de açmayı unutmayın. Aha biri geliyor. Oğlum onda da S12K var ha, söyleyeyim. Yandık. Yemin ediyorum yandık. Bir dakika şöyle molotof. Tamam. Oy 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 tamam. Tamam. Şuradan gidiyorum. Ön tarafta mı adam? Çektim direkt. Bir dakika. Gelme. Aa biri banlandı. Biri banlandı arkadaşlar. Bir can basacağım. Bekleyin. Orada kili çekmem lazım da. Şöyle bir bomba atacağım arkadaşlar o tarafa. Tuttu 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 tutmadı. Yapacak bir şey yok. Direkt arkadaşını kurtarmış vallahi. Tamam. Onu aldım. Biri banlandı ya az önce arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Kim banlandı acaba? 5 diyordu, bir şey diyordu tam. Bakamadım. Adamlar var ya. Şöyle bir tane de buz basacağım. İçeride bayağı adam var dedim de. Orayı biri açtı. Orayı biri açtı vallahi şu an. Oh, arkadaşlar içimi daraldı. Arkadaşlar inşallah adam önüme çıkmaz. Şurada adam. Evet sen botsun kardeşim. Sen botsun, ben sana inandım şu an gerçekten.
Tamam. Çektim hemen. Ortaya açıyorlar galiba da. Tam bilmiyorum şu an orta açıldı mı? Ortaya açıyorlar galiba. Yo, açılmıyor. Şundan ben bir sarı mumyayı alayım arkadaşlar vallahi. Dur. Dur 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 dur. Bunun bir arkadaşı daha mı vardı ya? Yanlış hatırlıyorum yoksa da. 8 killeyiz arkadaşlar. Bekleyeceğim. Şöyle hatta bir ortaya açayım olmazsa. Ortaya alıp direkt gidebiliriz buradan. Bir dakika. Siz. Siz. Attım şunu. Ver oğlum şunları. Hızlı hızlı hızlı. Tamam arkadaşlar. Buradan gidelim hemen. Yoksa daha fazla kalırsak o adamlara ölebiliriz. Bir de dışarıda adamı eksiliyor. Tamam arkadaşlar, biz gidelim. Çok güzel temizledik burayı diyelim. Arkadaşlar burada neydi? Burada bir garaj olduğunu hatırladım daha. Aha, orada biri var. O ne? Bir dakika, ona direkt gideceğim de. Şuradan hemen bir hızlı şekilde araba almam lazım. Aa arkadaşlar, fişek alabilirdik. Fişek alabilirdik de paramız yetmiyor. Vallahi paramız olsa yemin ediyorum fişek alacaktım. O ne lan? O bot değil. O bot değil. Arkadaşı şu da. Tamam. Lan bunlar az önceki vurduklarımız eleman. Biz bunları daha az önce vurmadık mı? Bunlar yukarıdan gelmiş. Öldürdük ya arkadaşlar. Mumyasını aldık arkadaşımızın. Tamam. Buraya geldiğimiz iyi oldu. Bunlara da uçak aynı geçirmiş o zaman. Kötü diye buraya atlamışlar. Adam ok atıyordu. Neydi bu? Bombalı ok var ya bir tane yeni gelen. Ondan atıyordu. Aa, adam var, adam var. Dur dur, sıkma sıkma. Bekle, iki kişiler arkadaşlar. Alacağım bunları da. Şu an tam olarak net olarak göremiyorum. Sıkın sıkın. Bak elimdekini bilmiyorsunuz. Elimde ne var? Bilmiyorsunuz hocam. Bak size tavsiye etmiyorum. Sıkmayın. Tamam, dur dur dur. Şimdi adamları hesap ederek sıkmamız lazım. Araba geliyor. Oğlum araba geliyor, dur. Bak bak, sen şu tipe bak. Sen şu Victor Reis'e bak. Tamam. Tamam tamam. Çektim hemen. Araba da geliyor.
O ne? Bir dakika, bir tane bomba atacağım lan. Kardeş nereye kaçıyorsun? Nereye? Ya sen şu adama bak ya. Adam sıkıyorlar sıkıyorlar, üstüme geliyorlar. Doğru, canı az da. Üzerime oynuyorlar. Kaçıyor bir de üzerine. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Şöyle bir son kez etrafa baktım. Tamam arkadaşlar. Buradan gideceğim. Onların bir lootuna bakacağım. Onlarda bir M4 var. Bilerek oynadılar beni. Ben de P90 ve AMR olduğunu bilmiyorlardı elemanlar. Arkadakine sıkarken bana bulaşmak istediler. AK var. Crazy. Sende ne var? Oha oğlum bu ne? Bak bu normalde buradan çıkmaz. Bizde var diye çıkıyor oğlum. Allah Allah. Normalde çıkmaz bak. pubgmobile yapıyor bu sporu. Vallahi yapıyor. Neyse. Ben gideceğim arka... O ne? Lan. Oh, ödüm koptu. O ne? Fişek atmışlar. Bir dakika. Arkadaşlar oraya bir bassak mı fişeğe? Ne dersiniz? Oraya bir basabilir miyiz? Alanla o tarafta. Biz en iyisi gidelim oraya bir. Şöyle tatlı bir şekilde. Araba geliyor oğlum. Dur. Ne yaptın lan? Tekerimi aldı. Tekerimi aldı. Oy oy. Dur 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 dur. Oy. Oo. Sağ taraftan da sıkıyor oğlum ya. Öldük ya. Of of. Çok kötü öldüm var ya. Çok kötü öldüm. Kurtarır mıyız? Sağ taraftaki de hayatta. Aha kurt. Bir dakika arkadaşlar. Kurtardık. Kurtardık. Oğlum. Dur dur dur. Bir geri çık geliyorum. Bir can basmam lazım. Oo, sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Basayım bir canımı. O ne? O ne? Kardeş ne yapıyorsun? Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Arkadaşlar görüyor musunuz ya? O adamların hepsi üzerime oynuyor ya. 14 ki 28 kişilik bir hasar ve ana silahımız UMP olmuş arkadaşlar. Valla bu maç böyle gitmez. 14 kill yani. Bir maç daha atalım olmazsa hemen diğerki maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç daha atacaktık. Hemen şöyle hızlıca bir inişimizi yaparım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Şöyle hemen içeriye doğru inişimi yaptım. Şuradan AK'mi aldım. Şuradan da bir tane UMP'mi çekiyorum hemen. Hadi. Lan kar 98'i verdi. Bir dakika hadi hadi. Gelenler var.
Sen şu elemanlara bak ya. Kavga ediyorlar. Tamam. Çok güzel. Şöyle hemen bir hızlıca şuradan bir şeyler alıyorum. Tamam arkadaşlar, sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden bir de bildirimleri de açtığınız için teşekkür ederim. Bunların her ikisini yaptığınız için çok güzel olur. Bir dakika. Yukarıdan gidiyorum çünkü orada biri var. Bana da bir kask lazım ama. Bir dakika, buradan çıkacak galiba o eleman. Mermimi topluyorum. Kardeşim çıkıyor musun? Çıkmıyor musun? Galiba çıkmıyor gibi görünüyor dedim mi? Tamam, aldık. Çok güzel. Şöyle hemen şuradan kask yelek falan filan da her şeyimizi aldık. Burada. Tamam, aldık. Lan. Beleş kill severim. Severim vallahi arkadaşlar. Sizler de seversiniz diye düşünüyorum. Ama benimki çalınırsa sevmem. Bir dakika, sağ tarafta biri var. Şimdi bu tarafa oynasak nasıl olur arkadaşlar? Oy. Dur. Dur, sakinsin. Sakinsin. Kral. Bir tane daha bomba atıyorsun galiba. Dedim mi? Evet, bir tane daha bomba atıyormuş. Çok kötü öldüm ya. Vallahi çok kötü öldüm. Tam da dediğim gibi çıktı. Nereden geçiriyorsun beni? Arkadaşlar buraya atlayacağız. Yapacak bir şey yok vallahi. Tam canı basıyordum. Molotof atacaktım adamı. Yani zaman yetişmedi. Neyse, buraya atlayacağız. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Burada birileri var mı diye bir bakacağım hemen. Bir kişi. Tamam. Bunu alırsak bile yeter benim için. Eleman orada. Gördüm. Lan biz bunu almadık mı? Ay biz bunu vurduk. Biz bunu vurduk. Hatırlıyorum hatta. Hatırlıyorum. Bir an ölüyorduk vallahi da. Kurtardık kurtardık arkadaşlar. Bir cam basıyorum. Bir tane de buz basacağım arkadaşlar sizler için. Oy. Biri geldi. Biri geldi. Hoş geldin kral. Hoş geldin. Ne tatlısın sen. Şöyle sana bir tane bomba. Bomba. Ağzını aç. Paket geliyor kardeş. Paket. Yemek paketi. Lan çok kötü attım var ya. Saniyeli atmaya çalışıyorum. Şimdi atalım. Gitti mi? Gitmedi. Şöyle yapacağım. Çok kötü mü atladım? Oy dur. Tamam tamam tamam. Bir can.
Üstte mi lan bu? Bir dakika. İyi geliyor. Aa, yandı. Yandı. Vallahi de yandı. Kardeşim sen bana oradan sıkmakla oluyor muydu ya? Şu alt tarafa girdi galiba. Kardeşim ne yapıyorsun? Türk mü bu? O araba geliyor. Bir dakika dur dur dur. Araba geldi. Hocam bekle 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 arkadaşlar. Sessiz olalım. Bir dakika. Şu an yerini öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Tamam. Aa, şeyi yokmuş. Kit. Cam basma zımbırtısı. Kardeş sen kimsin? Ya Victor Reis ya, sen buradan pusuyor muydun ya? Çektim. Yeni gelmiş bu da. Hadi bakayım gidelim arkadaşlar. Çok iyi. Çok güzel gidiyoruz şu an. İçeri niye arttı? Aha burada. Kim o? Gerçek. Gerçek. O kardeş. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Allah, arkasında bir şey gördüm bak. Tahmin ettiğim şey değil inşallah. 2 mermili shotgun. Oha. Bak bunu çekseydi yüzümde patlatsaydı kardeş. Vallahi şu an ben yoktum. Uçakta bile değildim. Ben Tahtalı köydeyim arkadaşlar. Vallahi gidiyorduk. Gidelim. Gidelim. Çok güzel gidiyoruz şu an. Bir dakika adam var. Allah. Gel bakayım. Lan. Lan ölmedi ya. Lan ölsene artık yeter. Ya arkadaşlar görüyor musunuz ya? Adam ölmek istemiyor ya. İndim. Nerede o? Bir dakika burada mı?
Al bakayım. Üsteler. Araba. Allah ölmüyor. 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 Dur dur. Oğlum. Ölmüyor ya. Oğlum. Bu ne? Oha. Arkadaşlar. Milyonda bir ihtimalle olabilecek bir şey. Oo, dur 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 dur. Oğlum beni niye bitirmedi bu? Kardeş çok teşekkür ederim vallahi da. Oo, kalpten gidiyordum yemin ediyorum. Yemin ediyorum kalpten gidiyordum. Dedim bu adam niye beni bıraktı? Düşmanız. Oo, tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Çok çok güzel, çok güzel. Şu an iyiyiz. İyiyiz hocam. Hocam şu an kalbim pıt pıt pıt. Öyle bir atıyor ki anlatamam yani. Bir dakika lan, burada adam var arkadaşlar. Ben bir adam mı gördüm orada? Lan. Adam. Yemin ediyorum doğru görmüşüm de. Bir dakika. Botçuk var galiba bir tane de. Allah benim kili çekti. Benim kili çekti. Bir dakika. Arkadaşlar benim kili çektiler ya. Ben gideceğim. Kili çekmeseydiler iyiydi. Gidelim o zaman. Oy dur dur dur. Sıkmayın. Kardeşler sıkmayın. Sakin. Sakinsiniz. Sakinsiniz. Burada birileri ölmüş. Bak pusmayın. Durun. Durun anlaşalım. Anlaşalım. Arkadan gelenler var. Siz onları öldürün varsa biri. Oo dur. Dur dur. Kimse yok mu? Tamam. Tamam arkadaşlar yırttık. Gidelim hemen. Hemen gidelim. Devam. Yola. Oo iyiydi. Arkadaşlar ben yanlış bir şey mi gördüm? Bir dakika. O ne? Bak bak sen şu elemana bak. Oo sen şu elemana bak ya.
Yiğit. Oy dur. Arkadaşlar açıkta kaldım. Basıyorum. Lan. Lan. Ya olacak sırası şey mi ya? Lan tam gidiyorum. Oyun banlıyor. 14 killiyiz. Ya arkadaşlar şunu görüyor musunuz ya? Bu ne ya? Arkadaşlar yani bir günlük ban yemişim de. Yapacak bir şey yok. Güzel de maçta 14 kile geldik. Adam geldi. O şey yukarıdan birileri bana sıktı. Onlar galiba. Kilimi falan da çaldılar. Hatırlıyorsam. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de bildirimleri de açın. Tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizler için video çekmeye çalışıyorum. Her gün video atmaya çalışıyorum. Yani bir like atıp ve abone olmayı unutmayın. Atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.